Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz e, yeni serimize. Şimdi Clear Sky çekmek artık düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü bu anomali zaten hani hepsinin bir araya geldiği harita olduğu için hani hepten de aynı haritaları sürekli gezip kendimi sıkmak istemiyorum. Bu zaten çok daha büyük, çok daha kapsamlı bir oyun. O yüzden hani belki de otuz kırk seriye kadar çıkacaktır diye düşünüyorum. Ben de ufak bir tecrübem olduğu için artık bu anomaliyi oynamayı tercih ettim. Şimdi sizinle birlikte gireceğim. Yeni oyun diyorum. Pardon. Şimdi öğrendiklerimi kısaca size aktarmak istiyorum burada. Şimdi bu, bu tamamen bir moddan oluşuyor yani. Hani direkt oynatıp diye başlayamıyorsunuz. Bayağı bir seçenek sunuyor size. Şu gördüğünüz gibi dokuz tane grup var. Grupların hepsini bakın burada görebilirsiniz. İşte Duty, Clear Sky bölgesi, Monolitler, Banditler falan. İşte ordu var. İşte oyunun zorluğunu biraz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hatta burası bayağı bir etki ediyor. Mesela bakın bunları seçtiğimiz zaman monolitler gördüğünüz gibi haritadaki bütün herkese düşmanlar. Yani bu hepten yani böyle full çatışma istiyorsanız bunu seçmenizi tavsiye ederim. Hatta hani çok fazla tecrübeli değilseniz zaten bunu oynayabileceğinizi sanmıyorum. Çünkü sürekli ölürsünüz yani. Bayağı zor bir mod. Bu hepten kolay bir mod. Ekolojistler fazla biriyle düşman değiller. Bu Ukrayna hükümeti ordu diye geçiyor sanırım bu. Bu da bayağı bir zor bir oyun. Yani en dengeli oyun deneyimini şu yani Loner'larla geçiyormuş. İşte Duty'lere dostsunuz. Clear Sky bölgesine dost, ekolojistlere dost. Zaten monolitlerle banditler her yerde olduğu için hani yine çatışma bayağı bir e, oluyor. Ordu da zaten hani bayağı bir güçlü. O da sizi zorlayacaktır. Bence en zorlu hani normal orta seviyede zorlu, orta seviye ve zor seçmek istiyorsanız bunu Loner'ları seçebilirsiniz. Bu neymiş? Haydutlar. Hmm, haydutlar da bayağı zor çünkü herkese düşman. Gerek yok. Clear Sky bölgesi var. Bu bölgeye pek almak istemiyorum çünkü haritanın en köşesinde bir de bataklık falan ne bileyim. Pek hoşuma gitmiyor. Ben o yüzden Loner'ları seçeceğim. Buradan avatarınızı ayarlıyorsunuz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bununla pek bir işiniz yok. Ben hangisini seçeyim? Evet, şu güzelmiş. Tamam, bu daha güzel. Şu ismim Arda. Şimdi buradan oyun zorluğunu ayarlıyorsunuz. Ben zorda oynamak istiyordum ama zorda yaptığım zaman oyundaki bakın şurada hikaye modu ile uyumlu değil diyor. O yüzden mecburen orta seviye yapacağım. Hemen yana geliyorum. Yanında ilerleme zorluğu. Bu e, işte hayvanların üstündeki lootlar, insanların üstündeki lootlar, işte loot bulma oranları falan filan hepsini etkiliyormuş. Bunu o yüzden ben en zor yapmak istiyorum. Lootlar az olsun oyunda. Bakın param bile azaldı. Mesela şu an bin veriyordu başlangıç parası. Ortada yedi yüz. En zor aldığınız zaman dört yüz veriyor. Tamam, loot az olsun. Ben zaten eklenti olmadan oynamaya <laughs> alışmışım diğer oyundan.
Hem zor olması biraz daha iyi. Zaten bu orta seviye oldu. En azından bu zor olsun. Şimdi hikaye modu etkin. Azel modu neydi? Tüm haritalarda Azel modunda açılacaktır. Hikaye modu ile oyun oyun değil diyor. Bunu es geçiyoruz. Açıklamalar orada, orada yazıyor zaten, okuyabilirsiniz. Hayatta kalma modu haritadaki herkesi sanırım zombi yapıyor. Buna da gerek yok. Biz hikaye modunda güzel bir başlangıç yapacağız. Şimdi bunları hiç ellemiyorum. Bunlar e, can puanı ile alakalı. Mesela can puanın bir gün sonra artsın, İşte o an artmasın falan vesaire. Bayağı bir zorluklar sağlıyor size. Iron Man modu. İstediğiniz kadar çok kayıt yapmakta özgürsünüz ama ölürseniz bu karakterde yapılan tüm tasarrufların silinmesine neden olacaktır diyor. Yani bayağı bir zorluk ekliyor oyuna. Gerek yok. Bence istediğimiz yerle save'leyelim falan daha iyi olur. Kamp ateşi modu. Bu da kamp ateşinin yanında save'leyebiliyorsunuz sadece. İlerlemenizi kaydedemezsiniz. Burada yazıyor. Acı çekme modu falan. Bunlara gerek yok. Bakın mesela bu yaralı durumdayken kanamanız varsa, radyasyona maruz kaldıysanız düşmanlarla savaşta, bir de emisyon olurken falan e, oyununuzu kaydedemiyorsunuz. Buna da gerek yok. Ben istediğim zaman kaydetmek istiyorum. Oyun zorluğu zaten bayağı zor oldu. Şimdi ilk defa başlıyorum sizinle birlikte. İsmimi yazdım. Ha, şuradan şey seçecektik. Sağlık kiti sanırım bu. Aynen. Ne kadarmış? Puanları yetmiş beş mi? Aa, ucuzmuş. Güzel. İki tane aldık. Bandaj. Ordu ilk yardım kiti. Hmm. Bu daha iyi sanırım ama ben bandaj almak istiyorum ya. Çünkü vurulduğunuz zaman bandaj artı bundan basmanız gerekiyor ya. O yüz elli param kaldı. Şimdi bir de radyasyon önleyici bir şey alabilirsem. Aynen, sigara radyasyonu önlüyor. Bu ne? Güçlü enerji içeceği. Enerji içeceğine gerek yok diyemeyeceğim var ama radyasyon önleyici daha iyi ya. Şu neydi ya, tanıdık geldi. Tokluk seviyesi. Oo. Tamam, bunu şimdilik almayacağım. Nasılsa lootlardan çıkacaktır diye düşünüyorum yani. Bu kadar da çıkar herhalde. elli param kaldı. Bu ne kadar? Alamıyorum. Tokluk seviyesi falan filan, enerji. Radyasyon da bir nebze etkiliyor. Tamam. Şu ekipmanlarla oyunuma başlıyorum. Haydi bakalım. İnşallah loot konusunda pişman olmam. Lootlar bayağı zor çıkacak gibi duruyor. Vurulmalar çok sıkıntı abi oyunda. Hani kanamanız olduğu zaman hemen bir ilk yardım kiti, bir bandaj. Yani bayağı bir sıkıntı oluyor. O yüzden vurulmamaya çalışmamız lazım. Ya da güzel bir zırh almanız lazım kendinize. Evet, başlamak için bir tuşa bas. Oo.
Çok iyi. Ha bu arada oyuna kış modu yükledim arkadaşlar. Birkaç tane de grafik modu ekledim ama kış moduyla sanırım çalışmıyorlar. Etraf böyle bembeyaz oluyor. Yani oyun bir nevi kayboluyor gibi bir şey. O yüzden Çernobil bölgesine hoş geldiniz. Aa, hoş bulduk. Buralarda yeni adam sensin değil mi? Senin için bir işim var. Konuşmak için sığınağa gel. Okey. Bu atmosfer çok iyi ya. Ayak sesleri falan kar sesi olmuş. Güzel. Beğendim. Yalnız oyun sesi çok çıkıyor ya. Ya beni duymamanızdan korkuyorum. Şöyle kalsın. Şimdi üzerimde o. Oha. Gördünüz mü nasıl giydi? Sırt çantasını giy. Oo çok iyi ya. Dinamikleri bayağı beğendim. Yani ben şunu biraz daha kısacağım ya. Uygula babacım. Abi oyun kısılıyor mu kısılmıyor mu anlayamadım. Güzel ama çok yavaş giyiyorsun ya. Şimdi slota yerleştir. Mermimiz bu kadar. Başka yok. Şimdi F bir, F iki, F üç, F dört. Tamam, güzel. Eyvah eyvah. Üstümüzdekiler de tam şey değilmiş yani. Şunu, şunu indirelim. Oo. Gayet güzel. Yo, grafik paketleri aslında böyle yansımalar falan çok çok güzel oluyordu ama kar modu daha iyi geldi bana ya. Bilmiyorum. Evet, envanterime kısaca bir göz attım. Bak param harcadım ama hala yüz param var. Enteresan. Şöyle haritama... Oo. Hop. Yanlış yaptım. Hadi. Ya şöyle bir haritama göz atmak istiyorum. Aa, buraya yakın doğmuşuz. Büyük bataklıklar. Hmm. Evet, Clear Sky bölgesi. Sonra da Çernobil. Uf abi çok büyük. Eyvah, birisi yardım istiyor. Abi yalnız biz bayağı arkada doğmuşuz ya. Hop. Bu kim ya? Merhaba. İyi günler, kaba olmak istemem. Yabancı ama neden bana yaklaştın? Ben yaklaşmadım. Hah. Abi bu kadın benden yardım istiyor ya. yirmi tane mermi istiyor. Versem mi acaba? Çok az mermim var ama. Bakın buralarda kimse kimseye yardım etmez diyor. Doğru. Mesela bin param var. Mermi bulurum diye düşünüyorum. Yeni görev. İp için mühimmat bul.
Toz otuz dört. İnşallah çok pahalıydı. Oğlum sen ne kadar kaliteli bir kadınsın ya böyle. Ne haber? Hoşça kal. Güzel. İlk görevimizi aldık. Ne kadar saçma bir görev olsa da. Şimdi görev listesi. Eyvah eyvah. Şimdi bu işaretleme falan yok. Neden yok? Çünkü görev zaten sağda solda bulmam gereken bir görev olduğu için orada çıkmadı. Oyun çok sade geldi bana ya. Hiç gölge falan yok. Hiç güneş yok ama. Şimdi sığınaktayım dedi. Sığınak nerede abi? Bir saniye. <clears throat> Abi sığınağa geldi dedi. Sığınak nerede? Şurada bir şey var. Uyu diyor. Güzel. Burayı da keşfetmiş olduk. Hop, lanet olsun, telefonum çaldı. Oğlum sen de mi bayansın? Beyefendi sığınak. Ah, gördüm. Oğlum insan sığınağı işaretler haritada ya. Merhaba. Girebilirim değil mi? Ben de sizdenim zaten. O ne ya? Ay fare. Giga. Evet, görüntüler cidden güzel gözüküyor. Selamünaleyküm dayı. Aa, seni tanıdım ben.
Здорово, рад тебя видеть. Ну чё, давай о деле поговорим.
Hadi bakalım ne anlatacaksın bize. Evet, benim pis işlerimi yapacak birilerine ihtiyacım var dedi. Bir de bizi kısaca uyarmış. Kamptan ben pek uzaklaşma diyor. Orduya sakın bulaşma diyor. Ordu zaten bayağı bir güçlü olduğunu biliyorum. Biraz ekipman almak istiyorum. Macera, şöhret ve nakit diye duydum. Bana yardım eder misin? Bu ne abi? Wish. Evet, o kişiyi bulmak istediğimi söyledim ve ben de birazcık alay, alay etti. Zaten herkes onu arıyormuş. Onu arayanlar genelde soluncan olduğunu söylüyor. Kolay para kazanmaya mı çalışıyorsun gibi bir şeyler söyledi sanki, yanlış an- anlamadıysam. Aga boş yapma be. Mesajını aldım, bana bu iş hakkında ne söyleyebilirsin? Sizin gibi bir... Evet, yine boş yaptı abimiz. Albay Petrenko ile tanışın dedi. Ben olay nedir? Efsanevi bir stalker dönüşüyle ilgili bazı söylentiler duydum. Evet, yine esrarengiz şeyler, oraya giden geri dönemedi vesaire. Bir de kayıp birini bulma muhabbetleri falan. Kulağa heyecan verici geliyor. Tamam, gidip onu bulacağım. Şimdi bunu seçersem yan görev olarak bekler değil mi beni yani? Ama ben şu an hazır değilim diyeceğim ya. Önce albayla konuşmak istiyorum. Yapmamı istediğim bir iş var mı? Bir tüccarın bana başka bir tüccardan bazı özel malzemeler getirmesi gerekiyordu.
Abi şimdi ben bunu alayım. Kenarda kalsın ama buraya hemen gitmeyeceğim. Neden dersen çünkü bu oyunda domuzlar tek atıyormuş abi. Aşırı güçlüler. O yüzden hemen risk almak istemiyorum. Yani mesela elimde tekli var. Ama orada iş hakkında ne söyleyebilirsin? Ha, fikrimi değiştirdim. Ha, biriyle işlerimiz bozuk giderse buradan herhalde para karşılığında dost olabiliyoruz.
Так, что интересует?
Güzel. Eyvah eyvah. Çok pahalı şeyler görüyorum burada. Tamam, giysilerim var. Ee, o kız için on iki yetmiş miydi? yetmiş altı mıydı? Her neyse o mermiyi buldum. Ama bin yüz yirmi beş tane istiyor abi yirmi tanesine. O yüzden maalesef şimdilik onu alamayacağım. Şimdi bunun mermisi neydi? Evet, dokuz on sekiz. Şöyle bakalım dokuz on sekiz hangisi ya? Şuna benziyor. Evet, dokuz on sekiz. dokuz on beş mi dedim ben az önce? dokuz on sekiz mermisi burada. seksen tanesi ne kadar? Of abi çok pahalı. Oğlum çok hoşuma gitti lan. dokuz on sekiz ise bu ne? Abi bir şey diyeyim mi? Ben şu an buradan hiçbir şey alamam. Bir tane sağlık kiti alabiliyorsam ne mutlu bana. Of, şaka yapıyorsun ya. Eyvahlar olsun.
Ты бы еще консервных.
Bir saniye, ne görevler aldım ben şimdi? Buraya bölgemi gösteriyor. Şunu kapatalım. Şu albayla tanışmak istiyorum ama. Abo. Şaka yapıyorsun abi. Şimdi orada tüccarı ölmüştü. Şunu kapat ya. Abi görevler niye bu kadar uzak ya? <clears throat> Bir saniye şöyle yapacağım. Gidip onu bulacağım dedim, tamam. Abi her şey çok pahalı. Tamam, bu elemandan alacağımız görevi aldık.
Удачи.
Çıkalım şimdilik. Abi oyun inanılmaz zor ya. Bana kendinden bahset. Tamam. Eyvahlar olsun ya.
Sen kimsin hacım? Zombi gibi yürüyorsun. O bayan galiba. Aynen, çok baya... Bence bunun bir oyunda bir şeyi var ya. Çünkü baya bir <clears throat> iyi duruyor kadın. İşte çok fazla oyalandım. Bak şu adam da bir görev veriyordu sanırım. Öyle hatırlıyorum. Şimdi şuraya gidip doktor bilmem niye bulmamız gerektiğini söyledi. Şuradaki eleman ne görevler varmış?
Привет, брат.
<clears throat> Merhaba. Ha, bunu hatırladım abi ya. Bu görevi almayacağım. Çünkü bu adam bizi domuzlara götürüyormuş. Domuzlar da tek atıyormuş bize. O yüzden şimdilik. Şimdi bence ne yapalım? Doktoru bulalım. Sanırım şu tarafta. Ah, bu harita muhabbeti beni biraz zorlayacak. Aslında yoldan gitsem biraz daha iyi gibi. Az önce bir haber geldi kesme yaparken. Bugünün bayağı uzun olacağını söyledi bir adam. Bismillah diyorum. Şöyle ilk sevimi alayım oyunda da. Destek istiyorum tarım sahaları depolarını Batı radar yolu. What? Abi ben ne güzel harita okurum ya şimdi. Kordondayız şu an. Batı radar yolu mu? Hiçbir şey anlamadım abi. Bir koordinat belirseydim belki gelebilirdim ama. Yani teklimle. Giymediğim bir şey yok değil mi? Evet, şu anda biraz tırsıyorum çünkü her şey çok pahalı. En ufak bir darbe bile almamam lazım şu an. Sanırım şu sol taraftan gideceğiz. Allah. Anomali. Dikkat etmem lazım. Anomali çarpmışa dönmeyelim. Şimdi diğer oyunda ne güzel pıt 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 haritaya bakıyordum sürekli. Bunda biraz zorlanacağım gibi. Şimdi yoldan gitmek istiyorum ama yoldan gitmek ne kadar güvenli? Veya yolun dışına çıkmak ne kadar güvenli onu da bilmiyorum. Kuru sesleri ve çatışma sesleri duyuyorum. Şurada da bir anomali var. Hello. Kanlı bir uyku tulumu. <clears throat> Güzel bir şey çıkar mı? Of, şaka yapıyorsun ya. Bak o şeyi zor yapmasak muhakkak oradan birkaç şey çıkardı.
E, önceki oyunda dostum mermilerini boşa harcama, bu oyunda bulduğun her şeye ihtiyacın olacak diye biri bana yazmıştı sağ olsun. Demek ki, e, demek ki oyunu zor yaptığım zaman olacak şeyden bahsediyormuş. Mutantların ilerini şu... Abi kimsin kim? Arkamda da anomali var ya. Anomali. Oğlum ben bugün niye konuşamıyorum? Yeni kalktığım için olabilir. Aha. Ha, burası çıktığım yer. Her şey açık ama göremiyorum. Enteresan. Şimdi burada böyle birkaç düşmanla karşılaşıp Allah. Abi radyasyon niye var? Eyvah eyvah. Of ya, radyasyona maruz kaldık. İnşallah canımı yakmaz. Abi şaka gibi ya, hiçbir şey çıkmıyor. Hop. Teşekkürler. Ama mermisi yok. Şimdi tıkırt. Orada bir şey var. Önce şuraya bir gitmek istiyorum. Oo. Galiba zombi abi o. Şu oyunumu kaydedeyim. Aynen, kesinlikle o bir zombi. Güzel bir zula bulacağım diye <clears throat> düşünüyorum ama inşallah. Evet, bir ses duydum. Vigil Station mı? Evet, istasyondan bahsettiler şu an. Aa bak, Clear Sky'dan burayı hatırladım. En son bölümde çatıştığım yer. Abi her yerde radyasyon var ya. Şu radyasyon beni çok korkutuyor şu an. Lütfen yardım et. Birisi yardım etsin bir pusuya. Bataklıkta kuzey pompa istasyonu. Abi ben nasıl geleyim şimdi oraya? Ne mermim var ne bir şey var. Bataklıkta kuzey pompa istasyonu diyor. Herhalde bu global bir şey yani. Bütün stalkerlara gidiyor. Evet, ateş yakılmış. Üst kata çıkacağım. Hatta çıkayım. Alt katta hiçbir şey yok. Bu Allah aşkına bir şey çıksın da bir umuda gireyim artık şu oyunda.
Ha, para. Thanks. Şu tekliden kurtulup bir silah bulsam şöyle güvenli. Biraz da zorla çıktığını görsem biraz rahatlayacağım ama. Şimdi bir şeyler de atlamak istemiyorum çünkü buraya tekrar gelebiliriz. Hop zombi kardeş. Neyse, etrafındaysanız sorun yok. Şimdi o zombilerin içinde gördü galiba beni. Eyvah eyvah. Bu sefer tam zombi olmuşlar yalnız. Allah yakında. Lan nereden çıktınız? Oğlum şaka mı bu? Aha. Oğlum her yerden ses duyuyorum ya. Ölmedi galiba. Eyvah eyvah, çok tehlikeli ya. Bıçak lazım. Bıçağım var. Hepsini al. Oo, sağlık kitli bir şey çıktı. Vay, animasyonlara bak ya, harika. Oğlum bu zombiler var ya, karanlıkta falan. Ay, ellerini aldım. Bayağı insanı tedirgin yapar ha. Güzel, beğendim. Kan efektleri falan çok çok iyi olmuş. Para. Para cidden çok değerli. Bıçağı eline otomatik alsa daha iyi olabilirmiş aslında ama. Neyse bunlar. Neyse şimdi okumayacağım bunu. Uf. Para da var ya, inanılmaz az geldi ha. Oradan hani bir iki bozukluk gözüküyor ya. Gerçekten bir iki bozukluk geldi yani. Oo, üstünde bir şeyler var bunun. Nasıl çıkacağız oraya? Hadi. Oo, güzel. Şimdi radyasyon çekip duruyoruz. Çabuk olmam lazım. Çok iyi. Biz kısa yatağı patlatalım. Şimdi içki gibi bir şey bulsam çok çok iyi olurdu. Şu radyasyon önleyecek bir şey. Cidden kafama çok takıldı.
Şu kapı açılıyor mu? Hayır. Biri mi var dedim. Abi dinamikler, grafikler cidden çok iyi olmuş ya. Resmen yani çığır atlamış oyun. Sigara var, içilmiş. Oh, çok güzel be. Sanırım Zula buldum. Güzel, çok güzel. Başka alabileceğim bir şey. Bak ben burada üst yapsam kendime. Şuraya bir toplanabilir merdiven koyarım abi. Bu kesinlikle güvenli değil. Evet, burada da bir zula falan olabilir. Abi nasıl eğileceğim? Ama yok gibi. Yak mı? What? Yakınca ne oluyor? Vay. Sevleyelim bari madem ateş yaktık. Şimdi oraya baktık, buraya baktık, buraya baktık. Tamam, burayla işimiz tamam gibi. Şu dal parçalarını sevmiyorum. Of. Eyvah. Bu kısımda da olabilirler. Şöyle sevleyeyim ben. Şimdi sol tarafa doğru gideceğiz. Orası da terk edilmiş olmasını umuyorum. Çünkü biraz zulaya ihtiyacım var. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Çok çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. E, oyunu birlikte oynamayı çok istiyorum gerçekten. Hani böyle taktikleriniz, tavsiyeleriniz varsa söyleyin. Sonraki videolarda tam buradan devam edeceğiz. Hoşça kalın.